Trambolin nasıl? Çok zevklidir değil mi? Ama trambolinde ne kadar yükseğe çıkabilmeniz bacak kaslarınızla ilgilidir. Bacak kasları işte aynen armut düş, e, dibine düşer gibi e, oradan kalkıp yürümemize neden olan bacak kaslarımız.
Hı hı.
Yani bizi hareket ettiren, bizi güçlendiren yönlerimizi parlatmamız lazım. E, mesela şimdi izleyiciler düşünsünler. Üç tane olumlu özelliklerini yazsınlar eğer izliyorlarsa. Ne bileyim, iletişim becerim iyi, çok pratiğimdir ya da e, ne olabilir, sabırlıyımdır gibi.
Hı hı.
Bu üç özelliğinizi e, bu sorunu çözmek için parlatmanız ve güçlendirmeniz lazım. Bizi trambolinde daha yükseklere zıplamaya iten şey, var olmayan ilişkileri, e, özelliklere sahip olmak değildir. Sahip olduğumuz özellikleri güçlendirmektir. Yani hepimizin bacakları var ama o bacakları güçlendirdiğinizde daha yükseğe zıplarsınız. Yoksa şuna imrenirseniz, aa benim de e, işte bacak boyum bir seksen olsun da trambolinde en iyi yere zıplayayım. Bu bir hayaldir. Olan bacaklarınızı güçlendirmek sizi en yükseğe zıplatır.
Hı hı.
O yüzden de sahip olduğunuz özelliklerin üstüne gidin, onları parlatın. Her gün kendinize bunları hatırlatın. Kimse sizi hatırlatmazken bile siz kendinizi hatırlatın. Evet ya, ben e, çok iyi konuşan biriyim. E, ben sevimliyim. Ne bileyim, ben nazik bir insanım. Bunu partnerinizin size söylemesini beklemeyin. Bunu size konu komşunun, arkadaşlarınızın söylemesini beklemeyin.
Evet.
E, kendi bahçenizi kendiniz sulayın.
Evet.
Kendi cennetinizi bir şekilde kendiniz var edin. O çiçekleri sulamak gibi kendi güzel özelliklerinizi suladığınızda onlar yeşerirler e, ve bunlar sizi güçlendirir.